Satranç, zihnin sahnesinde yapılan bir danstır. Kareler bir yol, taşlar yolcudur. Şah ayakta kaldıkça hikaye sürer. Her oyun, hayatın küçük bir aynasıdır. Şah tek adım her yere. Hayattır, o düşerse her şey biter. Vezir özgürlüktür, istediği yöne gider. Vezir yürüdüğünde ihtimaller çoğalır. Gücün akılla birleştiği yerdir. Fil bir yoldur, girdi mi çapraz çizgisini bırakmaz. Aynı yoldan bakarsan aynı sonucu görürsün. Bakış açısı değişirse oyun değişir. Kale bir duruştur, düz ve sağlam, önü açık kale, net bir karardır. At bir danstır, düz gitmez, sıçrar, ileri gitmek için yana sapar. Piyon bir yolculuktur. Küçük adım başlar, büyük adım biter. En mütevazı adım vezire dönüşebilir. Bir hamle ve her şey değişir. Abone olmayı unutmayın.